Banka hesapları üzerinden para havale yaparken, döviz ve altın bozdururken ya da farklı A T M'den para çekerken sürekli komisyon ödeniyor. Ve bu makas sürekli de artıyor. Peki uzmanlar ne öneriyor bir bakalım.
Havale, E F T veya farklı A T M'lerden para çekerken hepsinde bankalar komisyon alıyor ve bu komisyon ücretlerindeki makas giderek daha da açılıyor.
Bankalar son yıllardaki fahiş fiyat uygulamasına devam etmekte ve son olarak E F T havale ücretlerinde yüzde kırk dört nokta otuz sekizlik yani yeniden değerleme oranında bir artış yaptı.
Niçin makas bu kadar açıldı onu da bilmiyoruz ama yani biz şikayetçiyiz, çözüm bulunması lazım, şart yani.
Komisyonlar çok oluyor. E, altın kıymetli madenlerde de alış yaptığından sonra yani eskiden üç lira beş liraydıysa şimdi yüz iki yüz liraya kadar kesme oluyor.
Bankalarda yapılan hemen her işlem için komisyon ücreti alınıyor. Öyle ki havale ve transferde, altın ve döviz bozumunda yüksek miktarlarda kesintiler yapılabiliyor. Makas her geçen gün açılıyor. Peki uzmanlar bu duruma ne diyor?
Dövizin alış ve satış bedelleri var. Biliyorsunuz piyasada bu, e, çok az bir marja sahip. Ancak işlem saatleri dışında ya da normal saatlerde bankaların uygulamış olduğu makas aralığının bir hayli yükselmiş olduğunu görüyoruz. E F T havale ücretlerinde işlem başına yüksek meblağlar alınabiliyor. Burada vatandaşlarımıza uyarımız aynı bankalar arasında havale ve E F T yapmaları. Eğer aynı bankalar arasında havale yaparlarsa ya da E F T ücretleri sıfırlanmış bankalara doğru bir gönderim yaparlarsa daha az, e, bu zarar görmüş olabilirler.
Tabii canım, büyük bir para oluyor sonuçta. Yani milyonlarca işlem oluyor günde. Bugün de yani eskiden üç liraysa şimdi bu hani elli liraysa bu milyonlara kadar bir gene bir kar elde ediyor yani.
Yüksek komisyon ücretlerine karşı müşteriler bankalardan talepte bulunabilir.
Ancak bankalardaki altın hesaplarında bazı makaslar açık olabiliyor. Eğer yüksek makas aralığına sahip bir bankayla çalışıyorsanız bankanızla bunu görüşebilirsiniz. Nasıl bankalarla işte kredi kartından aidat alınması ya da kredi kartından komisyon alınması noktasında pazarlık yapabiliyorsanız E F T, havale, altın makası, döviz makası için de mutlak surette pazarlık yapmanız gerekecek.